Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Foça'daki Mersinaki koyuna geldik. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Şöyle arkada denizin rengini de gösterebilirim. Şimdi plaj alanına doğru ilerliyorum. Sahil kısmında hemen size göstereceğim. Araçlarınızı bu şekilde yol kenarına bırakmanız gerekiyor. Daha sonrasında da engebeli bir yol var. Ben de ilk defa geldiğim için şu anda sizinle birlikte plaj alanını inişi deneyeceğim. Şöyle zaten direkt sahilin olduğu alanda görünüyor. Sanırım buradaki yoldan ilerlememiz gerekecek. Şöyle. Evet. Yolu biraz zor görünüyor. Şimdi inşallah aşağıya indiğimizde manzaraya ve denize değecektir. Özellikle fazla eşyanız varsa inerken dikkatli olmanız gerekir. Çünkü şöyle göstereyim. Ufak ufak taşlar olduğu için çok fazla kayıyor. Şöyle. Evet. Şöyle sağ kısımlarda ağaçların arasında çadır kurmuş kişiler de mevcut. Gerçekten çok güzel manzarası var. Şöyle genel alandan da göstereyim. Sol tarafta yine bir yol görünüyor. Buradan plaja doğru ilerliyorum. Şöyle ağaçların arasından geçerek. Evet, şöyle hemen biraz yürüdüğünüzde plaj kısmı görünmeye başlıyor.
Aslında ben buraya Instagram'dan görmüştüm ama orada bu şekilde zorlu bir yolu olduğunu hiç paylaşmamışlar. Siz de gelirken nasıl bir yer olacağını bu şekilde videodan görebilirsiniz. Kayıyordum hatta. Evet, sahile doğru yaklaştıkça açıkçası bayağı kaymaya başladı yerler. O yüzden şöyle yukarıdan tekrar gösteriyorum. Aşağı indiğimde sahil kısmını göstereceğim. Biraz daha düz yola ulaştığım için kamerayı tekrar açtım. Hatta şu şekilde gösterebilirim. İnerken ufak kaymalar sonucu <laughs> yaralanmalar da yaşadım. Şöyle sahile doğru yaklaşıyorum. Evet. Şöyle sahilin görüntüsü gerçekten çok güzel görünüyor. Çok fazla kalabalık da değil. Tabii ben şu anda hafta içi geldim. Hafta sonu belki biraz daha kalabalık olabilir. Evet, sahil kısmı bu şekilde. Hafta içi olmasına rağmen aslında bayağı kalabalık. Zaten çok fazla büyük bir alanı yok. Hafta sonu gelirseniz yüksek ihtimal çok daha kalabalık olacaktır. Evet, bu şekilde isterseniz ağaçların gölgelerinde de yer bulup durabilirsiniz. Ya da direkt kendi şemsiyenizi getirirseniz gölge alan yaratabilirsiniz. Hemen şu üst kısımda da araçların park edildiği alanlar mevcut. Direkt araçlarınızı park ettikten sonra bu sahil alanını görebiliyorsunuz. Bu şekilde sahilin yukarıdan görüntüsünü de göstermek istiyorum. Plajın arkası tamamen ağaçlarla ve ormanla çevrili. Gerçekten çok güzel bir manzarası var arka tarafta. Yeşilin tüm tonlarını görebiliyorsunuz. Evet, arka taraflarda ağaçların gölgelik alanları da mevcut. İsterseniz direkt bu alanları da değerlendirebilirsiniz. Hemen ön tarafında da zaten sahil kısmı mevcut.
Haritalarda Mersinaki koyları şeklinde aratmanız gerekiyor. Mersinaki koyu olarak da bir alan çıkıyor ama orası burası değil. Mersinaki koyları arattığınız zaman yol kenarında zaten direkt araçları göreceksiniz ve arkamda görmüş olduğunuz plajı araçlarınızı park ettiğinizde çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve aşağı doğru ilerlediğinizde yol sizi direkt buraya getirecek. Ve ben buraya gördüğümde çok büyük bir esprisinin olmadığını fark ettim açıkçası. Daha sonrasında etraftaki alanları dolaştığımda bu alandan çok daha güzel bir sahil alanı olduğunu gördüm. Şimdi sizi oraya doğru götürüyorum. Yine aslında Mersinaki koyu sadece yan tarafı ve oraya bayılacaksınız. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Evet, araçları park ettiğiniz alandaki koyun olduğu kısımdan zaten şöyle çalılıkların içerisinden hafif yolu görebiliyorsunuz. Sağ tarafa doğru devam ettiğinizde çok daha sakin ve çok daha güzel olan plaj alanına ulaşabilirsiniz. Şöyle yolu size göstermek istiyorum özellikle. Evet, biraz ilerlediğinizde hemen hatta şu şekilde bir ara koy göreceksiniz. Burada denize girenler de var. Çok ufak bir alan ama boş bulursanız burada da girmenizi öneririm. Tamamen size ait bir alan gibi görünüyor. Buradan da devam ediyorum. Özellikle çok dikkatli yürümenizi öneririm. Gerçekten bayağı kayıyor yollar. Şöyle az önce bahsettiğim ufak koyun olduğu kısım da burası. Buradan da devam ettiğinizde denize girebileceğiniz plaj alanına rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Diğer sahil alanından gerçekten çok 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 daha güzel. Şöyle göstereyim hemen. Az önce diğer sahil alanını da çekmiştim. Orada görmüş olduğunuz gibi neredeyse herkes dip dibe denize giriyor. Burada ise çok az insan var. Çünkü burayı direkt araçları park ettiğiniz zaman göremeyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle kayaların olduğu alana bakarsak aslında Çeşme'deki Delikli Koyu da andırıyor. Sadece orası kadar kalabalık değil bu kısım. Çünkü oraya hafta içi bile gitseniz bu şekilde görmeniz neredeyse imkansız. Evet, şimdi aşağı doğru ilerliyorum.
Yolu tam bir Survivor alanı gibi. Dediğim gibi çok dikkatli inmeniz gerekiyor. Bu şekilde. Evet ve sahil alanı bu şekilde. Evet, bu da sahilin görüntüsü. Sahilin tüm alanları taşlık. Aynı şekilde denizin içerisi de öyle. Fakat denizdeki taşlar keskin değil. Ama tabii ki taşlardan rahatsız olursanız deniz ayakkabısıyla gelmenizi öneririm. Denizin sıcaklığı da gerçekten çok güzel. Hani ne çok sıcak ne de çok soğuk diyebileceğimiz denizlerden diyebilirim. İlerlediğiniz zaman ara ara belirli bölgelerde kum kısım var ama genel olarak taşlık bir denize sahip burası. Evet, plajın yukarısından çektiğim görüntülerde de söylemiştim gerçi ama görmüş olduğunuz gibi şu kayalıklar tamamen sanki delikli koydaymışsınız gibi hissettiriyor. Aynı oranın atmosferini burada da yaşayabilirsiniz. Hemen sahilin ilerisinde olan beyaz kayalıkların olduğu alanda aynı zamanda çok güzel fotoğraf çekebileceğiniz alanlar da mevcut. Buraya geldiğinizde çok güzel fotoğraflar çıkacaktır kesinlikle. Mersinaki koyunun olduğu yerden bu bulunduğumuz plaja gelirken burasının çok daha güzel ve çok daha sakin olduğunu söylemiştim. Aslında burası zaten farklı bir plaj alanıymış. Yani burası Saklı Koy olarak geçiyor, bilginiz olsun. Navigasyondan Saklı Koy olarak aratırsanız buraya çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Ve gerçekten Mersinaki Koyun'dan çok daha güzel. Deniz kısmı çok hızlı bir şekilde derinleşiyor. Yani Mersinaki Koy'la zaten yan yana olduğu için ikisinin de denizi aynı. Şöyle hemen karşınızda bir ada parçası var. O adanın da ismi Güvercin Adası. Orayı da göstereyim.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Aslında bugün Mersinaki Koyu olarak yola çıkmıştım. Tesadüfen diğer Saklı Koyun olduğu alanı da gördüm. Zaten ikisi de yan yana. Benim favorim kesinlikle Saklı Koy. Buraya mutlaka gelmenizi öneririm. İki koyla ilgili detayları size aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.